Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, David yarışı kızıştı başlığı yine sayfada öne çıkan başlıklardan biri. E, Fenerbahçe'nin peşinde olduğu Lille'in e, oyuncusu e, Jonathan David için Inter teklif yaptı. Ancak İtalyan devi dokuz milyon avro maaş isteyen golcü oyuncuya altı milyon önerdi. Öte yandan Liverpool'un da Lille'in yıldızını takip ettiği ve harekete geçebileceği kaydedildiği şeklinde de golcü oyuncuya ilişkin haber paylaşılmış sayfada. Devam edelim, bu kez e, Fotomaç sayfasını, yine Fenerbahçe sayfasını ekranlarınıza e, getireceğiz. Transfere yönelik, derbi mücadelesine yönelik olarak haberler sayfada var. Özellikle Mourinho'nun kadro tercihi bugün e, gazetelerde e, yer alan haberler arasında öne çıkıyor. Anguissa ilk sırada başlığını kullanmış gazete. Fenerbahçe Napoli'nin Kamerunlu yıldızı Frank Anguissa'yı transfer listesinin ilk sırasına yazdı. Mourinho oyuncuyla bir görüşme gerçekleştirecek ifadesi var. Anguissa bu sezon Napoli formasıyla Serie A ve İtalya Kupası'nda toplamda otuz üç maça çıktı. Bu karşılaşmalarda altı gol beş asistlik performans sergiledi. Kamerunlu orta saha teknik direktör Conte'nin de vazgeçilmez isimleri arasında yer alıyor şeklinde e, ifade yer alıyor yine haberde. Transferler üçlüye göre bir diğer yine başlık sayfada e, dikkat çeken başlık. Portekizli teknik adam yeni sezonda tek bir sistemle oynayacak. Oyuncular da buna göre alınacak. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho kalan maçlarda ve gelecek yılda sadece üç dört bir iki dizilimiyle oynayacak. Yeni transferlerde bu sisteme uygun isimler olacak ifadesi yer alıyor sayfada.
Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun teknik direktörlük koltuğuna oturmasıyla birlikte hücum hattı için yürütülen transfer stratejileri de tamamen değişmeye başladı. Mourinho'nun oyun anlayışına uygun, fiziki gücü yüksek, ön alanda pres yapabilen ve skora doğrudan etki edebilecek bir santrfor profili arayışında olduğu bilinirken, bu çerçevede ilk hedeflerden biri olarak Romelu Lukaku öne çıkmıştı. Ancak Belçikalı yıldızın hali hazırda kiralık olarak forma giydiği Napoli'de devam etme ihtimalinin artması üzerine bu planda ciddi bir revizyona gidilmesi gerekti. Tam da bu süreçte Portekizli çalıştırıcının Roma döneminden yakından tanıdığı, sistemine ve oyun mantığına birebir uyan bir başka isim devreye girdi: Tammy Abraham. İngiliz forvetin Serie A'daki kariyeri beklentilerin altında kalmış ve sezon sonunda Roma'ya dönmesi planlanırken yeni bir başlangıç yapma isteği içinde olduğu bilgisi kamuoyuna yansıdı.
Fenerbahçe'ye yakın menajerlik çevreleri bu gelişmeyi değerlendirerek Tammy Abraham'ı Fenerbahçe yönetimine önerdi. Mourinho'nun özellikle Edin Dzeko'nun yaşının ilerlemesi ve fiziksel performansındaki düşüş nedeniyle ileri uçta daha diri, patlayıcı güce sahip ve ceza sahası içindeki etkinliği yüksek bir santrfor aradığı dönemde Tammy Abraham ismi ciddi bir alternatif olarak masaya yatırıldı. yirmi yedi yaşındaki İngiliz golcü fiziksel yapısı, yüksek hava topu hakimiyeti, derin koşularla savunma arkasına sarkabilme becerisi ve topa yön veren oyun tarzıyla Mourinho'nun sistemine oldukça uygun bir profil sunuyor. Tammy Abraham, Chelsea altyapısından yetişmiş ve İngiltere Premier Lig'de edindiği tecrübenin ardından Serie A'da Roma formasıyla özellikle Mourinho'nun görev yaptığı dönemlerde dikkat çekici performanslar sergilemişti. Özellikle UEFA Avrupa Konferans Ligi şampiyonluğunun kazanıldığı sezonda takımın hücum yükünü omuzlayan başlıca isimlerden biri olmuştu. Abraham'ın bu dönemde gösterdiği performans, Mourinho'nun oyuncuya olan güveninin temelini oluşturdu. Bu sezon ise Milan formasıyla kiralık olarak geçirdiği dönemde kırk dört resmi karşılaşmaya çıkan İngiliz forvet toplamda bin yedi yüz elli dört dakika süre aldı ve bu sürede on gol atıp yedi asist yaptı. Gol katkısının yanında savunma hattına baskı kuran, sırtı dönük oyunlarda takım arkadaşlarını besleyen yapısıyla da öne çıkan Abraham, kariyerinde yeni bir sayfa açmak adına Fenerbahçe gibi Avrupa kupalarında iddiası olan bir takımda düzenli forma giyme fikrine sıcak bakıyor. Öte yandan Fenerbahçe yönetiminin de bu transferi yalnızca teknik değil, aynı zamanda finansal ve marka değeri açısından da değerlendirdiği belirtiliyor. Tammy Abraham gibi Premier Lig ve Serie A geçmişine sahip, hala potansiyel taşıyan ve pazarlanabilir bir oyuncunun kadroya katılması, kulübün Avrupa arenasındaki vizyonunu da destekleyecek bir hamle olarak yorumlanıyor. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, Roma'nın oyuncuya biçtiği bonservis bedeli ve Fenerbahçe'nin maaş dengeleri konusundaki tavrına bağlı olacak. Ancak şurası kesin ki Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'deki yeni yapılanmasında Tammy Abraham ismi, santrfor bölgesine yapılacak potansiyel hamleler arasında güçlü bir aday olarak öne çıkmış durumda. Fenerbahçe yeni sezon öncesinde kadrosunu güçlendirme çalışmalarını sürdürürken hücum hattına dünya çapında ses getirecek takviyeler yapma hedefi doğrultusunda önemli bir ismi gündemine aldı. Sarı Kanarya, teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda Avrupa futbolunun dikkat çeken kanat oyuncularından biri olan Federico Chiesa'yı transfer listesine ekledi. Liverpool'da forma giyen İtalyan futbolcu bu sezon yeterli forma süresi bulamaması nedeniyle takımdan ayrılmaya sıcak bakarken Fenerbahçe bu durumdan faydalanarak transferde hız kazandı. Federico Chiesa, İtalyan futbolunun son yıllarda yetiştirdiği en yetenekli hücum oyuncularından biri olarak öne çıkıyor.
Kariyerine Fiorentina altyapısında başlayan Chiesa, burada gösterdiği performansla kısa sürede Juventus'un dikkatini çekti ve büyük bir transferle Torino ekibine katıldı. Juventus formasıyla geçirdiği başarılı yılların ardından geçtiğimiz yaz Premier Lig ekiplerinden Liverpool'a transfer olan Chiesa, İngiltere'de geçirdiği ilk sezonda beklentilerin altında kaldı. Liverpool formasıyla bu sezon yalnızca on iki resmi maça çıkabilen Chiesa, bu karşılaşmalarda iki gol ve iki asistlik skor katkısı sağladı. Sınırlı forma süresi ve yoğun rekabet oyuncunun performansını doğrudan etkilerken kulüpteki geleceği de belirsizleşti. Fenerbahçe çok yönlü oyun yapısıyla bilinen ve her iki kanatta da görev yapabilen Federico Chiesa'yı hücum hattında hem kanat hem de gerektiğinde ikinci forvet olarak değerlendirebileceği bir opsiyon olarak görüyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun da oyuncuyu oldukça beğendiği, birebirdeki etkinliği, temposu, oyun zekası ve skor üretme kabiliyetinden etkilenerek transfere onay verdiği belirtiliyor. Mourinho'nun Ali Koç'a bu yönde rapor sunmasının ardından yönetimin de görüşmeleri hızlandırma kararı aldığı ifade ediliyor. Chiesa'nın Premier Lig'de istediği şansı bulamaması, Fenerbahçe'nin transfer sürecinde elini güçlendirirken, oyuncunun Avrupa'da kalma ve düzenli forma giyme isteği de Sarı Kanarya'nın avantajına dönüşebilir. Kulüp yönetimi yüksek profil bir oyuncunun kadroya katılmasının sadece sportif başarı değil, marka değeri açısından da kulübe büyük katkı sağlayacağı görüşünde birleşmiş durumda. Transferin gerçekleşmesi halinde Chiesa'nın Fenerbahçe hücumuna önemli bir ivme kazandırması bekleniyor. Ayrıca bu hamlenin sadece Süper Lig'de değil, Avrupa sahnesinde de dikkat çekecek bir transfer olacağı düşünülüyor. Sonuç olarak Fenerbahçe'nin Federico Chiesa transferinde kararlılıkla ilerlediği ve bu süreçte teknik heyet ile yönetimin tam bir uyum içinde çalıştığı gözlemleniyor. İtalyan yıldızın Fenerbahçe formasıyla yeşil sahalara adım atması halinde hem takıma skorer katkı sunması hem de taraftarın büyük heyecan duymasına yol açması muhtemel görünüyor. Transferin önümüzdeki günlerde netlik kazanması bekleniyor.